Ceviz içi rondoda, yani şu alette çektim. Ekmek içi yine aynı şekilde alette çektim. Ceviz içini küçük bir tencereye koyuyorum. Altı kısılı şekilde yavaş yavaş ısıtıyorum. Çok kavurmuyorum, yani sadece ısıtıyorum. Ceviz içi ısındı. Ekmek içine, çekilmiş ekmek içini içerisine koyuyorum. Karıştırıyorum. Sıcak süt ve et suyu, tavuk suyu yani. İçine tuz, biber, koyuluğu akıcı olmalı. Tamam. Haşlanmış tavuk soğuk olarak küçük parçalara şöyle didiyorum. Yani parçalıyorum küçük küçük. Tavuğun içine biraz tuz, biraz toz karabiber. Yapmış olduğum sosun bir miktarını içerisine döküyorum. Ve karıştırıyorum. Sıvı yağın içerisine kırmızı biber, üzerine dökmek için, süsü için. Bu hazır. Tabağa servis için iki parça salata yaprağı. Şöyle içerisine gelecek şekilde. Çerkez tavuğumdan ortasına koydum. Üzerine sosumdan, kalan sosumdan döktüm. Çok fazla olmayacak şekilde. Ve süsleme. Süsleme başka bir şeyle veya domatesle. En basit domatesle yapılabilir. Kırmızı turp falan.
Azıcık bir şey şöyle bir gezdiriyorum.